Benden sonra ümmetim yetmiş üç fırkaya ayrılacak, bir hariç diğerleri ateştedir. Hadisinden e, kasıt, yani bu e, kurtulan fırka bu cemaatler midir? Eğer cemaatlerse, bir cemaat hak üzerindeyse diğer cemaatlerin konumu nedir? Hadisin, e, hadisi doğru anlamak lazım yani. Efendimiz e, bir prensip ortaya koyuyor yani. Yani kim kurtulur, kim kurtulmaz onu ortaya koyuyor. Kimdir kurtulan? Tevhid üzere ölenler kurtulurlar. Tevhid üzere ölenler. Bin tane cemaat olabilir, yüz bin tane cemaat olabilir yani. Ama hepsi tevhid üzere ise Allah'tan başka bir ilah tanımıyorlar. Allah'tan başka bir otorite tanımıyorlar. Allah'tan başka ilahlık taslayanları reddediyorlar. Onlarla mücadele ediyorlar. Siz ilah değilsiniz, siz de bizim gibi insansınız diyorlar. Dünya madem Allah'ındır, Allah'ın dediği olmalı, sizin dediğiniz değil diyorlarsa, her kim ki bunları söylüyorsa, onlar da o fır, kurtulan fırkadandırlar. İsimleri farklı olabilir. Ahmet, Mehmet gibi isimler farklı olabilir ama hepsi o kurtulan fırkanın içinde olurlar.